Gasilhaneyi pazarlık masasına çeviren o şahıslar hakkında soruşturma başladı.
Bayan çağıracağız dışarıdan dedi. beş bin lira para istediler.
İddiaya göre Edremit Devlet Hastanesi'nde belediyenin görevlendirdiği dört kişi gasilhanede görevli bulunmamasını fırsata çevirdi. Koronavirüsten ölenlerin cenazelerini yıkamak için ailelerden beş bin lira para talep etti.
Edremit'te büyük tepki toplayan iddiaların adresi Devlet Hastanesi. Burada vefat eden Covid hastalardan iddialara göre cenaze yıkamak için görevliler para istiyor. Eğer para verilirse ise cenaze sahibinin cenazeyi yıkamamakla tehdit ettikleri ileri sürülüyor.
Pazarlık yaptılar. Beşten üçe indiler. Hatta dedi ki o beyaz giyinenler yüz elli lira dedi, biz dedi para veriyoruz eldivenlere dedi, çöpe atıyoruz dedi. Biz dedi risk taşıyoruz dedi. Öyle deyince biz de dedik zaten cenazeyle uğraşmaktansa dedik, hadi dedim verelim dedik, başımızın gözümüzün sadakası olsun diye.
Hastanenin gasilhane çıkışında bir duyuru var. Vefat eden hastanın cenaze defin işlemlerine yönelik müracaat edecek irtibat numarası Edremit Belediyesi olarak verilmiş ve altındaki duyuruda ise on dokuz Ocak iki bin on tarih ve yirmi yedi bin dört yüz altmış yedi sayılı mezarlık yerlerinin inşası ile cenaze, nakil ve defin işlemleri hakkındaki yönetmelik gereği cenazelerin yıkanması ve defni ile ilgili tüm yedi yükümlülük belediyelerimize ait olup hastane bünyemizde cenaze yıkama hizmeti verilmemektedir deniliyor. İşte bu duyuru her şeyi özetliyor.
Edremit Kaymakamlığı iddialar üzerine soruşturma başlattı. Edremit Belediyesi ise gasilhaneye bir kadın iki personel alımı için ilan verdi.
Kıymetli Mercek T V takipçilerimiz, videoyu izledikten sonra Facebook sayfamızı beğenerek takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın.